Ahmet sulu kar yağıyor.
Ama nereye? Ben bir daha seyredem ben bir de ben.
Buyurun Ahmet Bey.
<laughs> Şu anda Gündoğmuş Susambeli geçidindeyiz. 2000 rakım 2150 metre. Ben Döşemaltı Doğa Sporları Kulüp Başkanı Ahmet Şahin. Ben böyle manzara, böyle bir güzellik görmedim.
Bugün ayın 20'si herhalde. Haziran 20.
20 Haziran 2015. İnanın şu anda sulu kar yağıyor.
Etrafta kar var.
Muhteşem bir görüntü, muhteşem bir göl, muhteşem bir manzara. Yani tüm Antalyalıları, tüm doğa severleri buraya bekliyoruz. Ramazan bayramından sonra Döşemaltı Doğa Sporlar Dödox olarak buraya kamplı gelmeyi düşünüyoruz. Tüm doğa severleri buraya bekliyoruz. Muhteşem bir yer, muhteşem!
Çocuğu öyle geçiyor babam.
Eyüp muhteşemsin Eyüp. Muhteşem Eyüp. Susam Yaylası'nda Eyüp. Hadi bakalım.
Çocuk ters gitti çocuk.
Eyüp 20 Haziran 2015 süpersin Eyüp. Susam Yaylası, Susambeli Yaylası.
Çek oydu çekin. Çekin o çarpar.
Evet, bana bir şeyler oluyor.
Eyüp Bey vallahi süpersin.
Ama sen aşağı git.
Biraz çek şuna.
Ahmet Bey,
Mehmet biraz sonra.
Çekiyor musun?
Mehmet şimdi çık da biraz sonra.
bugün tarih ne?
Dikkat.
Dur arkaya çek.
Eyüp'cüğüm bugün 20 Haziran 2015. Gündoğmuş
Karabul.
Karabul. Karabul Yaylası mı?
Karabul.
Karabul Yaylası.
Karabul Yaylası'nda snowboard yapıyorum, evet.
Karabul Snowboard yapıyorsunuz. Vay vay.
Susam geçidindeyiz, Susam.
Susam geçidi, evet.
Susam geçidindeyiz.
Susambeli geçidi, evet.
Susambeli geçidi, Susambeli geçidi.
Sol lan yayla. Çocuklar çekil oradan. Çekil oğlum oradan. Çekilin.
Selamlar, nasılsınız?
Ahmet Bey kaydı.
İyi.
Aleyküm selam Eyüp Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne var ne yok, nasıl gidiyor?
Teşekkürler. Yaylamıza hoş geldiniz. Yaylamız Antalya'nın Gündoğmuş ilçesinin
Sağ olasın. Evet.
Susambeli Yaylası, Karabul Yaylası olarak geçiyor.
Evet.
Rakım yüksekliği denizden 2890 metre falan olduğunu tahmin ediyor.
Dağların yüksekliği burası. Heh.
Evet, evet, dağımızın yüksekliğini.
Evet.
Gördüğümüz karşıda biz Akdağ diyoruz.
Evet.
Sağ taraftaki dağımız Delik Dağ diyoruz.
Delik Dağ, evet.
Deliği var çünkü.
Ha.
Dağlarımızda sürekli yaban keçisi mevcut. Ayı mevcut.
Vahşi kurt.
Kurt da var, kurt da var.
Vahşi kurt iki gün önce yine arkadaşımızın
Kurt.
Şuradan geçti karşıda benim aldı bir
keçilerine zarar vermiş. İki tanesini almış.
Eyvah. Hmm.
Ama biz her şeye rağmen yine doğayı sevdiğimiz için vahşi hayvanlarımızı da seviyoruz.
Evet. Evet, zarar vermiyorsunuz.
Zarar vermiyoruz.
Evet.
Zamanınız olduğunda izlemek için beraber de gidebiliriz.
İnşallah, inşallah bir
Buraya
Şeyler.
daha sefer.
gelmekle, teşvik etmekle bize gurur verdiniz. Her zaman bekleriz.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Size sağ olun.
Aslında kim bilir öldürüyoruz.